Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni görevlerden bir tanesini yapacağız. Yeni görevlerimizde sonraki görev ve hususi vazife açık durumda arkadaşlar. Sonraki görevimiz bize 192 akçe 2 tecrübe veriyor. Hususi vazife de 500 akçe 8 tecrübe veriyor. Biz bugün zordan gideceğiz ve hususi vazifeyi yapmaya çalışacağız. Ben video haricinde birkaç tane genel görevlerden yapıp tecrübeyi ve akçeyi yükselttim ve sonraki vazifeyi de açtım arkadaşlar. Şimdi hususi vazifeye gidiyorum. Bakalım bizi ne gibi sürprizler bekliyor. Bir önceki bölümlerde biraz zorlanmıştık bildiğiniz gibi. Bu seferki bölümün ne kadar zorlu olduğunu şimdi ben de merak ediyorum. Atımız var ama orada yakınmış zaten. Koşarak da gidebiliriz. Bakalım sonraki hususi vazifenin zorluğu ne kadar olacak? Şuradan atlayalım. Evet, direkt atladık. Bir baron isyan faaliyetleri için para dağıtıyormuş. Fark edilmeden gidip takip edin ve konuştuğu herkesi öldürün diyor. Baronun konuştuğu herkesi sessizce öldürecekmişiz. Burada büyük ihtimalle bize bıçaklar yardımcı olacaktır. Zor bir görevdi. Bunu hatırlıyorum arkadaşlar. Zor bir görevdi. Bizi fark ettiğinde görev başarısız oluyordu. O yüzden çok sessiz olmamız lazım. Şöyle şu an yanıp sönüyor. Görüyorum onu oradan. Bu alttan gideceğim. Sürekli arkasından gitmemiz lazımdı. Yanlış hatırlamıyorsam şöyle arka tarafı dolaştım. Koşmuyorum. Evet, orada gördüm onu. Şimdi yüzü ne tarafa dönük. Burada yakınlaştırmanın çok önemi var arkadaşlar. Yakınlaştırmayı almamız lazımdı. Bakın o çok önemliydi. Tamam, arkasını döndüğünü gördük. Arkasını döndüğünü gördük arkadaşlar. Şöyle bıçak elimde dursun sessizce. Şimdi arkasından gideceğim. Şu duvar köşesinden yaklaşayım. Koşarak gittiğimizde bizi fark edebilir. Denemedim ama ihtimal olduğu için denemeyeceğim. Bir daha boş baştan uğraşmayalım. Şöyle sessizce 8 tecrübe ve 500 akçe çok güzel ödül. Şimdi kimle konuştuğunu buradan görmemiz lazım. Evet, şu köşeden dayı sen git yandan. Geri dönme, tamam git, açtım yolunu. Evet, karşıdaki biriyle konuşuyor. Onu gördüm. Şurada kutuların arkasına saklanacağım. Şurada esnafın yanına saklanayım. Şöyle. Evet. Konuştuğu kişiyi gördük. Şimdi arkasından sessizce gidip yok edeceğiz. Bıçakla yok etsem uzaktan olur mu acaba? Bakalım.
Orada da esnaf var aslında ama bakacağız şimdi. Arkadan yaklaşıyorum. Evet, sessiz bir şekilde bıçakla almadık aslında. Normal yumrukla aldım bunu. Uzaklaşıyor baron. Şimdi hızlıca yaklaşmam istiyorum. Burada başkasıyla konuştu mu acaba? Konuşmamıştır. Konuşsa yanıp sönerdi. Evet, şu köşede biriyle konuşuyor gibi. Bakalım. Çok fazla yaklaşmak istemiyorum. Çünkü sıkıntı olur duyarsa bizi. Açımız çok da iyi değil. Buradan dönerse beni görür. Dönmedi. Güzel. Dönmedi. Karşıdan devam ediyor. Gitmesini bekledikten sonra öldürelim ki arkadaşlar. Şu arkadan geleyim. Bir saniye. Şu arkadan geleyim. Öldüreceğim adamın da arkasından gidelim. Çünkü ses yapabilir. Baronu da kaçırmamamız lazım. Baronu kaçırırsak görev başarısız olacak. Baron ne kadar uzakta? İçeride biriyle konuşuyor baron. Baron içeride biriyle konuşuyor. Şu mini haritadan bakacağım ona. Dışarıda beklersem acaba görevi geçebilir. Konuştuğu kişiyi görmeyince görev iptal olabilir. Bakalım. Çünkü oranın tek çıkışı var. Evet, çıktı oradan. Çıktı. Orada biriyle konuştu mu bilmiyorum. Konuştu büyük ihtimalle, ben göremedim. Belki de olmayabilir. Bu taraftan gidiyor yine. Ben şimdi o arka tarafta biriyle konuşup konuşmadığına bakmak istiyorum. O arada da elemanı kaçırmayalım. Niye? Geldiği yerden geri dönecek. Evet, geldiği yerden geri dönüyor. Şimdi şurada biriyle konuştu mu konuşmadı mı ona hızlıca bakmak istiyorum. Evet, konuşmuş. Aldık onu da. Aldık onu da. Baron gidiyor. Baronun peşinden şöyle hızlıca. Tamam, şimdi yavaşlayabiliriz. Sakin gidelim. Şu koşmayı iptal edeyim. Yürüyerek gideyim. Aynen. Yürüyerek gidelim. 3 kişiyi hallettik. 3 kişiyi hallettik.
Köşeden devam ediyor. Tamam, sorun yok şu anda. Koşarak gidince ayak seslerinden duyuyorlar. Tekrar bakayım. İlerliyor. Aynen şu köşeye kadar koşabilirim. Şu köşeye kadar koşabilirim. Tamam, şimdi sakinleştik. Orada biriyle de konuşacak. Ben şu arabanın, at arabasının arkasına kendimi şöyle güzel bir saklayayım. Orada kişiyi de gördük. Onu da bıçakla halledeceğim. At arabasını hareket ettiriyorum. Şuraya bak. Evet, onunla da konuştu. Onun arkasından gideceğiz. Şimdi onun arkasından gidelim ki bizi gördüğü zaman ateş edecek çünkü. Ateş ederse bizim baron bizi duyar. O yüzden sıkıntı olur. Baron biraz uzaklaşsın. O ara halledeceğiz bunu. Evet, aldık. Baron ilerliyor. Baronun peşinden devam edelim. Baron nerede? Evet, baron şurada üstte. Baron sanki biriyle daha konuşmuş gibi. Ya da konuşuyor şu anda. Evet, şimdi baronu da mı öldüreceğim araba acaba? Evet, oradaki biriyle konuştu ama çok kalabalık orası. Yapacak bir şey yok. Mecburen öldüreceğiz. Baron ne taraftan gidecek? Bana doğru mu gelecek? Karşıdan gidecek büyük ihtimalle. Buraya geliyor. Güzel, karşıdan gidiyor. Ben şu elemanı, baron biraz uzaklaşsın öyle vuracağım. Çünkü sese uyanabilir. Tamam, yeterli. Yeterli, yeterli. Kalk ayağa. Ateş etti. Baron duydu mu? Hemen de arkasını döndü. Baron duydu mu acaba? Duymamıştır. Güzel. Baron ilerliyor. Ben de peşindeyim. 3 tane bıçağım kaldı. Herhalde yeter. Köşeden döndü. Köşede durdu şu anda. Geri çekilmem lazım. Şu köşede duracağım ben de. Gel geri. Köşede biriyle konuşuyor yine. Şuradan geri gelirse beni görür. Şu mini haritadan, genel haritadan daha doğrusu baronun ne yaptığını kontrol edelim. Duruma göre hareket edeceğiz. Büyük ihtimalle orada biriyle de konuşuyor. Ama o konuştuğu ikisini de öldürün. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. O iş bende. Koş abi. İkisini de öldürün dedi. İşleri bitireceğiz.
Evet. Bu görevde böyle arkadaşlar. Çok da zor bir görev değildi. Biraz ajanlık gerektiren bir görevdi bu. İkisini de halletmiş olduk. 4000 akçe ve 41 tecrübeye ulaştık. Bir sonraki görevimiz, sonraki vazife burada. Gizli hazine çıktı mı? Gizli hazine var mı arkadaşlar? Şu gizli hazineleri erkenden alıp, evet şuradaymış. Şu gizli hazineyi de alalım. At var mı yakınımda? Yakınımda at var mı? Şurada var. Önce atı alıp sonra gizli hazineyi de alalım. Onları ne kadar erken alırsak. Aa, beyaz ata binebiliyormuşuz. Güzel güzel. Beyaz at istiyordum ben. Evet, beyaz ata bindik. Nerede o gizli hazine? Şurada. Gizli hazineye gidip gizli hazinemizi de alalım. Yanlış hatırlamıyorsam bir tane tecrübe veriyordu. Bir tecrübe de iyidir. Akçesi de vardı diye hatırlıyorum. Ya şu tuşların yerini değiştirmeye yapsalar harika olacak ya. Elim zıplamaya değiyor. Attan iniyor. Devam et, devam et. Büyük ihtimalle şunun içinde. Evet, bunun içinde tam köşede. Güzel. Şunu da alalım. Ver bakayım. İn aşağıya. 100 akçe, bir tecrübe. 25 tane kalmış arkadaşlar. 8 tanesini bulmuşum. 25 tane kalmış. Bu bölümde de hususi vazifeyi yaptık. Baronu takip edip onun birlikçilerini öldürdük. Arkadaşlar bir sonraki bölümde de sonraki vazifeyi yapacağız. Siz de beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.